Çağlayan hoş geldin.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Ee, Çağlayan, yeni montajını yaptık. Yeni saçın hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullan.
Teşekkürler abi, sağ olun.
Gerçekten sana çok yakıştı. Düşüncelerini almak istiyorum. Bizi nasıl buldun? Ee, sevdiklerine fotoğraflarını gönderdin. Saçlarının fotoğraflarını gönderdin.
Evet.
Onların yorumları nasıl oldu? Bize kısaca bir özetler misin?
Gayet doğal, gayet güzel. Ee, güzel karşılandım, güzel ağırlandım. Çok sağ olsun Eyüp abi. Yani tavsiye ederim ya. Gayet gayet doğal yani. Düşünmeyin, gelin yaptırın.
Bizi nereden bulmuştun?
Instagram sayfasından buldum.
İlk defa geldin.
İlk defa geldim.
Geri gelmez ama saçını da yaptırdın.
Evet.
Sonuç ortada.
Aynen.
Kısa saç istedin. Sana kısa bir saç yaptık.
Aynen.
Ee, herhangi söyleyeceğim başka bir şey varsa ilave edebilirsin.
Teşekkür ettim. Gayet doğal. Düşünen varsa düşünmeden gelsin. Yaptırmak isteyen düşünmeden vallahi cesaretlensin gelsin.
Cesaretlensin. Çok teşekkür ederiz. Sağ olasın Çağlayan.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günlerde kullan saçını.
İyi günler. Sağ olun.